Sevgili seyirciler, Türkali'deki yolculuğumuz devam ediyor. Türkali'de muhteşem bir doğanın koynunda hizmet veren Oğuz Otel ve Turistik Tesislerine konuk olduk ve verdiği hizmetleri kendilerinden dinledik.
Şu anda Oğuz Otel turistik tesislerindeyiz ve yanımızda otel müdürümüz Berşe Hanım var. Berşe Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sizden dinleyelim otelinizi, firmanızı çok kısa tanıyabilir miyiz?
Tabii. Tabii. Benim dedem Hasan Yaman 99 yılından beri bu güzel Oğuz Türkali tesislerinin işletmeciliğini yapmaktadır. Ben kendim 24 yaşındayım. Benden bir sene önce otelimizi almışlar. Dedem ve babaannem işletmeciliğini beraber yapmaktalar. 25 yıldır ikisi burada emek vermişler, çabalamışlar ve çok güzel bir hale getirmişler.
Güzel.
Otelimizde ilk olarak 22 tane odamız bulunmaktadır. Odalarımızda tabii ki de kişi sayısı değişiyor. Bazı odalarımızda teraslarımız mevcuttur. Zaten görüyorsunuz çok güzel bir manzaramız var.
Evet.
Bütün odalarımızdan da manzaramız gözükmektedir. Odalarımızın hepsinde kahvaltı mevcuttur. Çok güzel köy kahvaltımız var. Yumurtamızdan peynirimize hepsi köy ürünü. Bazı insanlar kahvaltıya uzaktan sırf köy kahvaltısı için geliyorlar.
Kahvaltı için geliyorlar değil mi?
Gerçekten öyle oluyor. O yüzden bizim kahvaltımız biraz meşhur diyebiliriz. Ayrıca çocuk havuzumuz ve yetişkin havuzumuz bulunmakta. Onlara da girmek istemeyenler için de tabii ki de gördüğünüz gibi 50 metre aşağıda bir denizimiz bulunmaktadır. İsterseniz oraya da girebiliyorsunuz.
Peki burada yaz ne zaman başlar, ne zaman biter?
Yaz Mayıs ayında başlıyor bizim burada. Tabii biliyorsunuz Batı Karadeniz Mayıs'ta daha yeni yeni başlamış oluyor. Ekim'in başında da artık sezonumuz bitmiş bulunmakta oluyor. Ama tabii bizde sonbahar ve ilkbaharda da burada her şey mevcut oluyor. Sadece birazcık bunları yeşil değil de kahverengi görebilirsiniz. <laughs> Gördüğünüz gibi zaten yeşillik, mavi, yani mükemmel bir uyum bulunmakta. Biz de kendimiz bile bayılarak bakıyoruz bu manzaraya. Çünkü doğanın bu kadar birleşmiş ve bir arada olduğu yer bulmak artık çok zor. Biliyorsunuz her yerde binalar var. Ama biz o yeşilliği de, o denizin o güzelliğini de hiçbir zaman kapatmak istemedik. Her zaman yeşillik oldu. Yani sadece biz restore ettik, rengimizi değiştirdik, mobilyalarımızı değiştirdik. Biz sadece renklerle oynuyoruz. Yani bu sene biraz mavi tonları görürsünüz. Seneye belki başka sürpriz renkler olur. Bununla haricinde yeşillikle, doğayla hiçbir zaman oynamadık. Buna da karşıyız zaten.
Peki buraya gelen müşterileriniz, tabii onlara soruyorsunuz, otelimizi beğendiniz mi? Ne gibi tepkiler alıyorsunuz?
Genel olarak hep olumlu tepki alıyoruz. Çünkü samimiyet istiyor herkes biliyorsunuz. Bizde de o samimiyet var. Aile olduğumuz için insanlar da ailenin o samimiyetini, o sıcak, o evinde olmuş hissiyatını çok seviyorlar. Bizim en önde tuttuğumuz şey insanların Sağlığı, hijyen çok önemli. Sertifikalı çalışanlarımız var zaten. Bütün odalarımız müşterilerimiz gittikten sonra ya da gitmezse kalırlarsa da gün içinde temizlikleri yapılmaktadır. O yüzden müşterilerimizden de çok güzel geri dönüşler almaktayız. Yani yıllardır da bu böyle devam etmekte. Biz otelimizde sadece konaklama değil, organizasyon da yapıyoruz. Düğün, kına, isterseniz doğum günü, isterseniz toplantılar, isterseniz workshoplar. Yani her şey aslında mevcut. Çünkü hem kapalı hem de açık yerlerimiz mevcut. İkisinde de havuzumuzun başında düğün yapmayı çok seviyorlar, kına yapmayı çok seviyorlar. Hatta kına yapıp burada kalıyorlar, düğün yapıp da kalıyorlar. O yüzden biz bu konularda da biraz açığız. Çok da memnun kalıyorlar. Yani çok yönlü diyeyim ben size.
Şimdi tabii lokasyon olarak tam olarak neredesiniz?
Zonguldak merkezde 25 dakika aracınızla, trenle de buraya varış var. Otelimiz de %95 kapasitesinde şu anda zaten doluluğu var. O yüzden biz de çok mutluyuz bu durumdan. Türkali'nin bu canlılığından. Genellikle bizim tesisimize turlar oluyor. Ankara'dan turlar oluyor. Yani hep Ege'ymiş gibi düşünüyor insanlar ama Batı Karadeniz de bu yönde çok canlı. Biz de o yüzden çok canlıyız. Tur olarak katılımları da bekleriz.
Peki şu anda ekranları başında izleyen seyircilerimiz sizlere ulaşmak istediklerinde nasıl ulaşacaklar?
Bize ulaşmak çok kolay aslında. Oğuz Türkali Turistik Tesisleri yazarak herkes bütün sosyal mecralardan bize ulaşabilir. Orada adresimiz, açık adresimiz, numaramız, her şeyimiz yazmaktadır. Herkesi bekleriz.
Berşe Hanım, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii son olarak şunu ekleyebilirim. Gürültüden uzaklaşmak isteyen, doğayla iç içe olmak isteyen herkesi buraya bekleriz. Tesisimize de ulaşım çok kolay aslında. Zonguldak'a yarım saat, Ankara'ya 3 saat, İstanbul'a 4 saattir. Uçakla da havaalanımız Çaycuma Havalimanı'na da 10 dakika sürüyor.
Evet sevgili izleyiciler, Yeşille Mavi'nin buluştuğu Oğuz Türkali Otel ve Turistik Tesislerindeyiz. Berşe Hanım bizlere oteli gezdirdi ve otel hakkında bilgiler verdi. Bizler buradan ayrılıyoruz ama vizyon devam ediyor.